Araf 30 Kırık Meal. Farikan bir fırkayı heda, hidayet etti ve farikan bir fırkayı da saptırdı. Öyle fırka ki hakka, hak oldu kim üzerine, aleyhim onlar üzerine ne? El-zalaletu, zalalet, sapıklık. Farikan kelimesi kendisinden sonraki heda fiiliyle mensup olan mukaddem mef'ulun bihtir. Ve farikan terkibindeki vav <clears throat> harfi atife olup farikan kelimesi kendisinden sonraki hakka aleyhim cümlesiyle tefsir edilen bir fiilin izmarıyla mensuptur. Buna göre takdir ve azalle farikan hakka aleyhim şeklindedir. Niçin böyle oldu? İnnehum, çünkü şüphesiz onlar ittehazu, edindiler. Kimleri? Eşşeyatine, şeytanları. Neler edindiler? Evliya, dostlar. Öyle dostlar ki min dunillahi, Allah'ın gayrinden, Allah'tan başka olucu. Ve yahsebune, hem de zannederler neyi? Şunu ki ennehum, şüphesiz kendileri kimlerdir? Muhtedun, hidayete ericilerdir. Min dunillahi car ve mecruru mahsuf bir hale mütealliktirler. Ve yahsebune ennehum muhtedun cümlesindeki muhtedun kelimesi ennenin haberi olup enne harfi zamir olan ismi ve haberiyle yahsebune fiilinin iki mef'ulü makamına kaimdir. Farikan heda ve farikan hakka aleyhimuz zalaletu innehum ittehazü şeyatine evliyâ min dunillahi ve yahsebune ennehum muhtedun. O Allah bir fırkayı imana muvaffak ederek hidayet etmiştir. Bir fırkaya gelince de onlar üzerine sapıklık hükmü hak olmuştur. Çünkü gerçekten onlar kendi istekleriyle Allah'ı bırakıp şeytanları dostlar edinmiş. Bu yüzden de saptırılmayı hak etmiştirler. Hala da kendilerinin gerçekten hidayete ermiş kimseler olduklarını sanmaktadırlar.